Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Ebced hesabıyla hazırladığım özgün ve derinlemesine burç yorumları ile karşınızdayım. Türkiye'de bir ilk olan bu yöntemi sizlerle paylaşmak benim için büyük bir keyif. Bu yolculukta bazen anlatırken küçük hatalar yapabiliyorum. Ama biliyorum ki sizler içeriğin özüne, yorumların doğruluğuna ve samimiyetime önem veriyorsunuz. Her geçen gün kendimi geliştirmeye devam ederken sizlerin desteği benim için çok kıymetli. Eğer burç yorumlarımı beğeniyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha da büyüyerek çok daha güzel içerikler üretmeye devam edeceğim. Şimdi burcunuzun sırlarını birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. Sevgili Koç burcu, Mart ayının başlarından itibaren sakin, hoşgörülü olmalısınız. Koçlar Mart ayında enerji düşüklüğünüzün yanı sıra olumsuz düşüncelerle de karamsar yapılarıyla da mücadele etmek zorunda kalacaklar. Çalışayım mı, evde mi kalayım, bu işi beceremem, aman bu olmaz düşünceleri içerisinde karar vermekte zorluk çekeceksiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanacaksınız. Acaba yanlış anlaşılır mıyım gibi bir karabasanın içine girebilirsiniz. Fakat bundan kurtulmak sizin eliniz, elinizde sevgili dostlarım. Sevgili koçlar, bir de Mart ayının başlarında ilk yirmi gün hiçbir koç arkadaşımıza, burası çok önemli, yeni başlangıçlar, yeni girişimler tavsiye etmiyorum. Bekleyin. Bu sadece işte de değil. Buna aşk da dahil. Ev almak istiyorsanız almayın. Bu ay birisine sevgili olma teklifinde bulunacaksanız bulunmayın. İş teklifinde bu ay bulunmayın. Bulunmayın efendim. Ya da evlenme teklifi edecekseniz, arkadaşlık teklifi edecekseniz bu ay önermiyorum yirmisine kadar. Yeni başlangıçlar tavsiye etmiyorum sevgili dostlarım. Umarım dinlersiniz beni. Yeni başlayacağınız ilişki, yeni sevgiliniz sizi mutlu etmeyecek o zaman. Yani sonucu yok o girişin.
Ve yeni başlangıç haberleri olsa da oyalayın. Mart'ın yirmi ikisine kadar kendinizi dengede tutmanızı öneriyorum. Duymayın, görmeyin, anlamayın. Kısaca kendinizi kapatın. Bu söylediklerimden sonra bizi neden uyarmadı diyemezsiniz sevgili dostlarım. Sevgili koçlar, Mart ayında duygusal alıngan yapınızla geride kalmış dertlerinizle kendinize olumsuz yüklemelerde bulunabilirsiniz. Bu sizin bunalıma sokar. Bu gibi olumsuzlukları size öngörüde bulunmamın sebebi konulara hazırlıklı olmanız içindir. Bu tip konuları hafif atlatmanız içindir. Uyarması benden, tatbik etmek sizden. Koçlar Mart ayında etrafındaki entrikalara, dedikodulara, kendinize hakkında olumsuz sözlere karşı dinlemede kalıp etrafınızı gözlemleyecek ve bunlarla ilgili kararlar vermek adına kendilerini kenara çekip konular hakkındaki yapması gerekenleri planlayacaklar. Doğrusunu da yaparsınız. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın. Beklemede kalın. Kenara çekilin, dinleyin önce. Sonra kendinize göre planlar yapar. O kişilerle ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Çok güzel bir hareket olacak. Çalışan koçların bir kısmı da işten çıkarılma, kariyerinde bazı aksaklıklar yaşayabilir. Temennimiz bu değil. Ya da iş arkadaşlarınızdan işi bırakanlar olabilir. İş hayatınızda beklenmedik bitişler ve sonlanmalar yaşanabilir. Yaşamınızın içinde olan birçok konuda bitişler, sonlanmalar da yaşayacaksınız. Bu Mart ayının size getirdiği bir döngü. Sevgili dostlarım, karamsar bir tablo, olumsuz bir tablo çizmek istemiyorum. Fakat yaşayacağınız konuları da saklamak istemiyorum. Atar tutarım, toz pembe gösteririm. Ama ne çıktıysa ben onu söylemek zorundayım. Bu durumunuzu ayın on sekizinden sonra tamamen değişeceğini de söylemek istiyorum. Koçlar Mart ayının son on gününde büyük bir sıçrama, değişim ve güzel oluşumlar yaşayacaklar. Sabırlı olursanız tabii. Kariyerinizde yeni fırsatlar yaşayacaksınız. Kendinize olan güveninizin artışı size güzel oluşumlar getirecek.
İmajınızda büyük değişim ve gayretinizle finansal durumunuzu iyileştirme çabasında olacaksınız. İş yerinizde terfi, iş yerinizde büyüme, bu konuda şansınız yüksek olacak. Fakat sizi yine uyarmak zorundayım. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Ek gelir peşinde koşarken bu konuda önünüze fırsatlar çıksa da riskli yatırımlardan kaçınmalısınız. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalısınız. Sevgili dostlarım, kendinizi ve yaşamınızı yeniden yapılandırmak adına adımlar atarken sabırlı ve kararlı olun. Ayrıca çevrenizdeki insanlarla açık iletişim kurarak destek aramaktan çekinmeyin. Borç da isteseniz borç yiyen kesesinden yer. Sonra ödeyeceksiniz işinizi yoluna koyunca. Mart ayı koçlar için içsel yenilenme ve kişisel gelişim açısından önemli bir dönem olacak. Bu süreci en iyi şekilde değerlendirmek için kendinize zaman ayırın ve geleceğe yönelik sağlam temeller atın. Bu ay üzerine basa basa söylüyorum sevgili dostlarım. Bu konuda sağlığınızla ilgili, sağlığınızla ilgili hassas ve dikkatli olmanızı öneriyorum. Bu ay, hatta bu ay zihinsel yapınızı korumak için rahatlayıcı aktivitelerle ilgilenmeniz size fayda sağlayacaktır. Bu ay sizin ruhsal sağlığınıza özen göstermeniz çok önemlidir. Uykunuza çok dikkat etmeniz gereken bir aydasınız. Dengeli beslenme, alışkanlıkları edinerek fiziksel sağlığınızı da desteklemelisiniz. Mart ayının yirmisinden sonra hedeflerinize ulaşmak için daha kararlı ve azimli olacaksınız. Bunun için de hazırlayın kendinizi. Ayın yirmisinden sonra iş hayatınızda önemli gelişmeler yaşayabilir, yaratıcılığınızı kullanarak yeni projeler geliştirebilir, mevcut işlerinizde daha başarılı olabilirsiniz. Sevgili dostlarım, iş yerindeki ekip çalışmalarına daha değerli bakın. İş arkadaşlarınızla uyum içinde olmaya özen gösterin. Ve gelelim koçlarım Mart'taki aşk durumuna ve ilişkilerindeki gelişmelere. Öngörülerime başladığımda ne demiştik? Ayın ilk günlerinde yeni başlangıçlar, yeni tanışma ile ilgili girişimler önermiyorum demiştim. Tabii bu durum sonsuza kadar devam etmeyecek sevgili dostlarım. Ayın yirmi ikisinden sonra aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili konularda gelişmeler yaşayacaksınız. Mevcut ilişkilerinizde önemli konuşmalar, birbirinize açılmalar, önemli kararlar gündemde olabilir.
Sevgilinizle daha samimi ve açık bir beraberlik ilişkinizi güçlendireceksiniz. Bekar koçlar, sizin için ise geçmişten gelen bir kişiyle karşılaşma veya eski bir ilişkinin yeniden gündeme gelme olasılığı bulunuyor. Maalesef sizi yine uyarmak zorundayım. Duygusal kararlar alırken dikkatli olmanızı ve geçmiş deneyimlerden ders çıkarmanızda fayda var. Siz ne demek istediğimi anlayın. Aşk hayatınızda çok hareketli olmasa da yeni bir döneme giriyorsunuz. Mart ayının son günlerine yakın yeni tanışmalar, romantik ilişkiler gündemde olabilir. Sevgili dostlarım, Mart ayı İslam alemi için çok değerli bir ay. Bu ay Ramazan ayının içinde olacağız. Bu ay Ramazan ayının içinde sizlere Esma-ül Hüsna'dan üç zikir vereceğim. Sabah ve akşam yüz yetmiş bir kere zikredin. Birinci zikir Er-Rahim, çok merhamet eden, büyük nimetler veren Allah'ın isimlerinden bunlar. İkinci El-Melik, bütün kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdarı. Üçüncü zikir El-Mumin, gönüllerde iman ışığı uyandıran, kendine sığınanları koruyup rahatlatan. Bundan güzel isimler mi olur? Allah'ın isimleri. Bunu düşünsenize. Her gün okuduğunuzu sabah akşam. Sevgili dostlarım, Allah'ın isimlerini her birini zikredin. Mart ayını rahatlamış olarak geçireceksiniz. Allah zikirlerine devam eden kişinin derecesini hem kendi katında hem de insanlar katında arttırır. İnsanlar arasında saygı görürsünüz ve Allah katında dualarınız kabul görür. Ramazan ayında benim için de dua edin. Bu zikirleri eski abonelerim bilirler. Evvelden burç yorumlarımın altında bu zikirleri verirdim. Sonra kestik, vermedik. Fakat şimdi ısrarla istiyor eski aboneler. Ve bundan sonraki aylarda da koyacağım sizin burcunuza uygun olan e, zikirleri. Ve yeniler nasıl karşılar bunu bilmiyorum ama onlar da herhalde aralarında hoşlananlar olacak. Ramazan ayı size güzellik getirsin, sağlık getirsin, bereket getirsin, işlerinizde hayır getirsin. Sevgili dostlarım, size hayırlar diliyorum, sağlık diliyorum. Hoşça kalın.